mesele çakal olmakta mesele. değil yiyen asıl, asıl mesele, mesele çakallarla dans edebilmekte vuracağız kıracağız patlayacağız vuracağız kıracağız patlayacağız Vuracağız, kıracağız. Vuracağız, Bu maçı da alacağız. Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Sekere atan kopmalık açı son ses. Bu vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana merkez patlıyor herkes. Sekere atan kopmalık açı son ses. Bu gol hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Ramo armanız hadi çöz bize bomba. Tekine torbacı veririz sonra. O işler öyle. beş bir şey yapar Rüyamda gördüm şu bankayı soya Gittiğimiz gibi direkt paket ola Nezarette yine mevzu çıkarta <laughs> Adana çocuğu bu ayıktım güzeli Mahkemeye gidip ifade verelim Kafamız güzelken o diye girelim Manitaya ayarla ben çok severim 3 var beş var beş yok 3 yok Gören diyecek torbacı satın alıyor Şeker diyorsun kardeş hızlandırır seni Bir kapak çıkarayla patlatır beni Hastasıyız dede Tetik tetik kedik gidiyor bana içimdeki hisler. Oğlum bak bu adam çok disler. Ben sahneye çıkardım evet böyle pişler. Yaptığım parçalar gözümde hiçler. Hemen şimdi cırağımın üstüne durayım. İçiyorsak eğer susmayacak şey deneyim. Kafamız güzelken mahkemeye girelim. Şeker üstte ben çok